Merhaba arkadaşlar, ben Anıl ve bugün sizinle birlikte yani size bir duyuru yapmak istiyorum. Uzun zaman oldu ama kanalı açalı ama maalesef, nasıl desem şimdi, ama maalesef bu duyuruyu yapamadım ve şimdi vermek istedim bu duyuruyu. Yeni bir kanal açtık. Adı Oyun Avcıları. Resminde elmas kılıç var. Ve aşağıda belirteceğim. Abone olursanız sevinirim. Yani lütfen abone olun kanalıma. Orada 23'ten fazla abone bekliyorum. Yani diyeceklerim bu kadar. Açıklama kısmındaki linke basarak bakabilirsiniz. Bay bay. Abone olun lütfen kanalıma. Yeni kanala abone olun. Burak'la birlikte oluyorum. Burak'la birlikteysem de aynı kanalda yine. Ve bu sefer hiç mobilden video gelmiyor. Lütfen abone olun. Bay bay.